Yaşam göründü. Uzlaşmaya ramak kaldı. Kimse kimseyi anlamadı. Yeteri kadar tanımadı. Mecali kalmadı. Ben artık yüreğimdekilerle öldüm, yok oldum. Bir söyle, hangi zaman nerede yaşadın, nasıl oldun? Hayalin binlerce kez yankılandı zihnimde. Ömür çağırdı, duygularım ağardı. Bir bak, geride ne kaldı? Hayat rüzgarıyla ıslık çalıyor. Herkes yaşadıklarıyla kendini haklı, karşısındakini zavallı sanıyor. Sevgi, saygı, vefa yerinde sayıyor. Aşk çağırdı, insanlar bencillikleriyle haykırdı. Kimse kimseyi tanımadı. Ömür yazdı, iyi güzel her şey. Bak nasıl da geride kaldı.